Merhaba arkadaşlar, üçüncü bölümle ve Türkçe olarak karşınızdayım. Bu arada bir elim çarpmış şekli herhalde tahmin ediyorum. Bir oyun devam etmiş. on beş Ağustos'a kadar gelmiş ama bu sorun değil. Çünkü e, işte ünitemiz Unity Unite diye tercüme etmişler haliyle artmış oldu. Bir şey de yapmadığımız için şu anda hani sıkıntılı durumumuz yok. Görüyorsunuz burada yağmur yağıyor. Hava işte e, olayları da var oyunda, faktöründen farklı olarak. Şu anda oyun durdurulduğu için, duraklatıldığı için damları dolar havada öyle duruyorlar. Şimdi burayı anlatmıştık. Sadece Türkçelerini göstereyim. Kömür üreticisi, yüksek fırın ve metal döküm evi diye. Burayı da söylemiştim baca diye. Egzoz gazını e, bacadan atıyorsunuz. Gelelim üçüncü kısmına, e, buradaki panelin. Şimdi madeni erittiğinizde size bir erimiş kanal lazım aktarmak için. Bir de e, su borusu ile de su aktarabiliyorsunuz. Şu anda olanlar bunlar ama bunlara sonra taşıyıcı bantlar vesaireler eklenecek işte araştırmanın neticesinde. E, şu anda olanlar bu ama en önemlisi tabii erimiş kanal. Boruda tarla yaparsak ona su falan vereceğiz, onun için gerekecek veya başka bir sıvı falan aktarımı olacak, işte mazot yaparken onlar da lazım olacak. E, binalara gelirsek şu anda bir tek elimizde araştırma laboratuvarımız var. Bu arada şu aklınıza gelebilir. Ya kardeşim işte anlatıyorsun çok güzel hoş da bir yandan da patır patır şunları yerleştir de oyunda görelim diye düşünebilirsiniz ama burada çok çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü inşaat malzemesi ile üretiliyor bu zımbırtılar. Ve elimizde sekiz yüz kırk tane var. Mesela ben şu anda araştırma laboratuvarını kuracağım. Ama yirmi üç tanesi gidecek. İşte buna bastım. Basınca nokta da yok oldu fark ettiyseniz. Bu şekilde yeni bir şey bulduğunuzda onu oradan anlıyorsunuz. Bunu ben hep buraya koyuyorum bu arada. Onu da öyle yerleştireyim yine. Bunu koymamla birlikte oyunu da hareket ettirelim. Bunu gelip yapacaklar. Hmm. Bir de şu var. Mesela ha, şu Unity'nin ne işe yaradıklarından birini de şöyle göstereyim. Bakın hızlı teslimat var. Hızlı teslimata bassam bir ünite karşılığında, yani otuz beşe düşecek o zaman elimizdeki miktar. Bu hemen e, kamyonlara gerek kalmadan inşa edilecek. Ya hadi bunu da göstereyim. Şu anda bol ünitemiz zaten. Bu da lazım. Bakın bastım. Hop, bütün malzemesi geldi. Evet, kamyon da gelmiş orada. <laughs> Ve hızla yapılıyor. Hop, yapıldı. Şimdi dört adam çalışıyor. Bakın o dört adam, nüfusumuz doksan ikiye çıkmıştı ama çalışan kişi sayısı da yetmiş altıya fırladı bu sayede. Bu diyor ki, bunu tercüme etmemişler mesela, tahsis edilmiş insan sayısı, işçi sayısı dört kişi. Şu anda önceliği onmuş. Yani hiçbir önceliği yok demek oluyor. Ama en önemlisi sıfır nokta yirmi beş, e, ünite tüketiyor. Yani biz burada eksiye düşersek ki zaman zaman düşeceğiz, burası duracak demek anlamına geliyor. Şu anda boşta çünkü bir araştırma söylemedik. Ona hemen bir araştırma verelim. Şimdi bakın burada, e, yeşiller bizim tamamladıklarımızı, e, gösteriyor olması lazım. Ha pardon, özür dilerim, yanlış söylüyorum. E, araştırmayı yapabileceklerimiz olması lazım. Yani bu da henüz araştırılmamış ama mesela bu bitmiş. E, gri şekilde olan bu bitmiş. Yani bunlar araştırılmış bitmiş olarak geliyor. Oyun başlıyor. Bu da öyle keza. Şimdi biz burada, e, bu, bu dört tane yeşili var. Bunu, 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 bunu yapabiliyoruz. Bu, e, bize ne kazandıracak? Araç deposu çok önemli. Çünkü yeni araç üretebiliyoruz. Egzavatör. Bu egzavatör olmadan kazı yapamayız. O da çok önemli. Kamyon dokuz tane yetmezse buradan kamyon çıkaracağız. Önemli. Ağaç kesim aracı, maden idare kulesi, kaya. Yani burası olmadan madencilik yapamayız kısacası. Basit tarım bize yiyecek sağlayacak ama elimizde şimdi hala birazcık patatesimiz var. Bunu sonra yapabiliriz. Aa, sıraya koyalım. Ee, ticaret limanı şu an gerekli değil. Ama mal deposu şu gerekli. Hatırlarsanız kamyon odunları yükledi, öyle kaldı. Çünkü yaptığı şey yükleyeceği bir depo yoktu. İşte o yüzden bu önem arz ediyor. Ee, burada ki bir sonraki şey, e, diğer seçenek yani elektrik e, tüke-, üretimi ve bakımı. E, bunu yaptığında bakın aşağıda araştır demiyor. Sırasını ekle diyor. Halbuki burada araştırmayı başlat diyor. Neden? Çünkü inşaat olmadan bunu yapamıyorsunuz. Yani şu ikisi o yüzden e, hafif mavimsi gri renk, renkte.
Yani ticaret limanıyla elektrik üretimini yapmak için öncelikli olan araştırmalar, yani şu ikisinden yapmamız lazım. Ama bu bize ne verecek? Bakım istasyonu basit olarak, bu önemli yine. Çok önemli yani. Çünkü araçların bakımı şu anda yapılmıyor. Ve biraz sonra onların duracağı anlamına geliyor. Aa, ha, bu arada şu oyunun ilerlemesini durduralım burada. Çünkü bakın çöpler dolmuş. Bu da e, hastalık getirecek ve insanların mutsuzluğu olacak bir durum yani. Sıkıntılı bir durum yani. Aa, şey e, ve bakım. Evet, e, işte bakım istasyonunu diktiğinizde oradan e, bakım harcı, harcıyorsunuz. Ama bakımı da üretmemiz gerekecek. Bunları yaptığınızda bu reçeteler açılıyormuş. Mesela diyor ki bakım istasyonuna diyor işte mekanik parçaları koyar e, ve elektronik koyarak diyor işte bakım e, üret, e, ne derler? Evet, bakım üretimi, bakım üretimi yapıyorsunuz. Böylece araçlara bakılmış oluyor. Dizel jeneratör, işte bu önemli. E, buna diyor e, dizel yakıt koyarsanız da elektrik üretirsiniz ve birazcık da kirlilik üretirsiniz diyor. Bu da önemli olacak. Çünkü elektriğe ihtiyacımız olacak. Son olarak da e, burada araç takımı var. Bunu bile buraya mı koymuşlar? İlginç. Bunları da yaptığımızda işte planlama modu açılacak mesela, o önemli. Kopyala, kes vesaire. Bu mesela update öncesinde bu araştırma yoktu. Bunu burada eklemişler. Şimdi biz burada önce bunu bulmalıyız. Niye önce bunu bulmalıyız? Çünkü bunu bulduğumuzda, bunu bulduğumuzda e, işte ilk fabrikamız açılmış olacak. Fabrika açılınca da şu gördüklerinizi yapabilir hale geleceğiz. Bu çok önemli, inşaat malzemesi. Çünkü inşaat malzemesi olmazsa yeni yapı yapamayız. Elimizdeki inşaat malzemesi bittiğinde, eğer inşaat malzemesi üretmeye başlamamışsak orada oyunu yeniden başlatmak zorundayız. Bu mekanik parça yine çok önemli çünkü araç bakımında kullanacağız. Keza elektronik de öyle. Dolayısıyla biz bunu araştırmaya başlat deyip orada ilk araştırmada bunu kullanalım. Sonrasında neyi seçelim? Yemek durumumuza bakarız. O yüzden şu anda ben e, Araçlar ve madenciliği seçeyim. Şeyde, üretim sırasında. Ama duruma göre basit tarımı önceleyebilirim. Çünkü e, şu anda tüketimi bilemiyorum ne kadar olacak. Şimdi bakmamız gereken bir işim şeyimiz var, sorunumuz var. Çöp. Bakın burada söylüyor adam. Diyor ki şu anda diyor aşırı çöp biriktiriyor. Bu da diyor sağlığınızın eksi iki düşmesine neden oluyor. Ki bizim kabul edebileceğimiz bir şey değil. Ne yapacağız peki? Burada hem anlatmaya devam ediyordum. Önümüze gelecek zaten. Barınma ve hizmetler sekmesine geldiğimizde şu an üç şey yapabiliyoruz. Ee, konut yapabiliyoruz. İşte burada konteynerler var. Konut yapınca e, insan ağırlama kapasitemiz artıyor. Bu da işçi için lazım ama şu anda gerekli değil. Gıda marketi. Bu önemli. Bu adamların biraz sonra yemekleri biter. Bakın e, burada söylüyor onu. Şöyle söylüyor. otuza üç ay yetecek kadar zaten burada da söylüyor. Gıda stoğumuz varmış. Ama ellerindeki patates bitince yandık Allah diyecekler. O yüzden buraya biz şu anda hem gıda marketi yapmamız lazım hem de atık toplama yapmamız lazım. Atık toplamada işte bu adamların pisliklerinin toplandığı yer. R tuşuna basarak bir herhangi bir şeyin konumunu değiştirebiliyorsunuz. Şimdi ben burada buraya koymalıyım bunları. Çünkü buralara ve buralara doğru yerleşim yerlerini arttıracağız. Ama şurada bize yol gerekecek. O yüzden burası iyidir. İnşa ediliyor vaziyetinde. Şunu oyunu akıtalım. Kamyon hemen hareketlendi ve limana geliyor. Gerekli malzeme için. Gerekli malzemesi de neymiş? Ha, şurada yazıyor bakın. on dokuz tane yapı malzemesi gerekiyor. Hop, stoğumuzdan on dokuz tane daha gitti. Şimdi çöp işini hallettik. Gıda marketini yapmama gerek yok çünkü bir tane yapılı kendinden gelmiş. Ama kötü bir yerde duruyor. Bunu muhtemelen taşısak iyi olacak. Şu anda bakın yüz on altı tane patateslerim, e, var. Yani toplamda o kadar patates var. Ve kırmızı vaziyette bu hızla azalıyor. Hop, yüz on beşe indi bile. Bu ivedi olarak bizim tarlaya ihtiyacımız olacak.
Şimdi atık boşaltma alanı tanımlıyorsunuz. Bu şu anda da ihtiyaç yok. Buraya kazılar başladığında e, atıkları dökecekler demek. Ağacı göstermiştim zaten. Şurayı işaretledik. Buraları hem temizlemiş oluruz. Hatta şurayı da işaretledim de bu adam uzun süre işsiz kalmasın. Şeyi söyledim. E, eğitim kısmını, üniversitesi olayı. Burada istatistikler var. Neden? Bunu zaten şuraya basarak da gelebiliyorsunuz. Burada araştırma var. Araştırma ekranında zaten demin işimizi görmüştük. Ve araştırmada oyun devam etmesiyle birlikte devam ediyor şu anda. Bunun hemen arkasından biz e, yeme içme işini alacağız. O yüzden e, o düzenlemeyi yapayım. Bizim e, ikinci sıraya bunu koymuştuk hatırlarsanız. Bunu araştırma sırasından çıkart dedim. Bunu koyuyorum önce. Çünkü tarla lazım bize. Arkasından da bunu ekleyelim. Bakın şu numara araştırma şu an bir araştırılıyor. Sonra bu var, sonra bu var şeklinde gidiyor. Onu da hallettik. Gelelim dünya haritasına. Dünya haritasında şu anda bir tek biz varız. Gemimiz şu anda hareket edemiyor çünkü yaralı. Onu e, tamir ettiğimizde buralara göndereceğiz. Bunların bazılarında yeni adalara, yerleşim yerlerine vesaire rastlayacağız. Bazılarında korsanlar çıkacak. Onlarla mücadele edeceğiz. Edebilirsek orayı keşfedeceğiz. Böyle devam edecek. Şurada işte bir şeyimiz var. Bulunmuş bir yer var. Bunlarla ticaret yapabiliyoruz. Ama ticaret için bir kere işte ünite gerekiyor. İkincisi rıhtımı inşa etmemiz gerekiyor. Üçüncüsü bu adamlara biraz bağış yapıp seviyemizi yükseltmemiz lazım. Ee, yani burası sıkıntılı. Ama ha, en büyük sıkıntı bu değil bu arada. Mesela diyelim diyor ki sen diyor işte yirmi tane odun ver diyor. Ben de sana diyor karşında yirmi tane diyor tuğla vereyim. Yani güzel gibi görünüyor değil mi? Ama değil. Şöyle mesela tuğla ihtiyacınızı bu şekilde karşıladınız. Odun verdiniz. İkinciyi aldığınızda fiyatlar değişmeye başlıyor. Yani arz talebe göre fiyatlar düşüyor ya da artıyor. Tabii siz hep talep eden olduğunuz için de fiyatlar hababı artıyor. Dolayısıyla buradan öyle çok büyük bir ticari şeyiniz yok. Şansınız yok. Sadece işte şey yapabiliyorsunuz. Kontratlar falan var. Onlarla biraz e, daha makul seviyelerde bir şeyler yapabiliyorsunuz. Ama onda da e, yapılması gereken hazırlık daha fazla. Şimdi atık olayını yapmıştık ya. Peki atığı adamı aldı yükledi. Bakın kamyon daha yüklememiş ama e, şey yüklese de nereye yükleyecek?
E, şu an yüklemiyor çünkü atık deposunda atığı depoluyorlar. Bakın şu anda adamlar mutlu. Atık sorunumuz kalmadı. Ama biraz sonra burası dolacak. Bizim bunu boşaltmamız lazım. Onun için boşaltacak da bir yer bulmamız lazım. Şu aşamada şuraya demin söylemiştim atık yeri diye. Şimdi bakın seviyemiz üç, iki diye gidiyor gördüğünüz gibi. Şöyle yaparak ilk atık yerimizi ayarlayalım. Ee, bunu seviye üç yapabilseydik iyi olacaktı. Çünkü aşağıya doğru gidiyor. Şurada F'e basarak şunları aslında kaldırayım. Şunları kaldırayım. E, ben burayı böyle e, yağ gibi olsun istiyorum. Şimdi, heh, şimdi oldu bakın. Aşağı in verdirtmediğim için. Oralara dökmeyin tabi. Oralara dökmeyin. Şuralara dökün. Şuraya, şuraya da dökün. Tamam. Şimdi bakın kamyonlar koşa koşa boşaltmaya geldiler. Gördünüz mü? Tüm kamyonlar şu anda bizim atık şeyini boşalttılar. Atık depomuzda doğru düzgün atık kalmamış oldu. Bunu hallettik. Şimdi şeyimizde malzemelerin kaldırılması bekleniyordu. Şu anda elimizde e, sekiz yüz kırk tuğlayla bin üç yüz yirmi üç tane demir hurdası var. Da bunları ne yapacağız? Şimdi bizim önce şuraya bir tane şey koymamız lazım. Ee, kömür yüksek fırın. Evet, yüksek fırın koymamız lazım. Ki bu yüksek fırın e, bu hurda demiri eritsin. Şimdi buradan şöyle sokalım. Buradan kömür ve e, demir gidecek ve karşılığında şey çıkacak. Yani bakın şurada lık lık diye ses duydunuz sanırım. İlkinde diyor inşaatı bitirdik diyor. Bu fabrika açıldı diyor. Kapattık. Sonra diyor basit basit tarımı da bitirdik diyor. Çok güzel harita yapabileceğiz. Şey harita diyorum. E, tarla yapabileceğiz. Ve diyor ta, e, üniversiteye tarımın ne olduğunun şeyleri geldi, bilgileri geldi tarım bulduğumuz için. Bu adamlar e, bunu da yapsın. O da çünkü olmazsa olmazımız.
Bakın bizim eritme birimi yapılıyor şu anda. Şimdi ben buraya iki yöntemle şey yapabilirim. Bakın kamyon gitti. Burada demiri yükledi. Geldi. Yani mesafe olmadığı için hop buraya burada demiri verdi. Kömür yok. Ee, yani var aslında, şimdi getirecekler. Elimizde biraz kömür var. Bakın kömürü de getirdiler. Hop on yedi tane e, parantez içinde elimizdeki miktar, kalan miktar yani. sekizini kullanıyor, üçünü kullanıyor. Onlardan erimiş demir elde ediyor ve egzoz gazı çıkaracak. Şimdi bizim işlemi devam etmesi için şu bacamızı da koyalım. Bakın getirdiğimde alıp da yapıştı. Şimdi bacayı yapacaklar. Erimiş demiri alacağız, işleyeceğiz. Neymiş bu amcamın derdi? Bakın ne diyor? Yüksek fırın acısı varsa erimiş demir çıkabilir. Tamam, çıkacak da nereye çıkacak? Nereye çıkacak? O kısımda kaldılar. Şu bacayı da yapsın. Hop, bacamız da yapıldı. Yani böylece havayı kirletmeye de başlamış olacağız. Şimdi iş onunla bitmiyor tabii. Ee, yüksek fırında erittik. Şimdi bize metal dökümü lazım. O da gerekiyor. Bu da olmazsa olmaz. Metal dökümünde e, erimiş metal taşıma şeyimiz var biliyorsunuz. Şunu da tıklayalım. Şimdi bunu da yapacaklar ama bakın yapı malzemelerimiz nasıl azalıyor. Bir de patatesimiz seksen sekize düştü. Bizim acilen bir yandan da tarla yapmamız lazım. Kömürümüz de bitiyor bu arada. Ama neyse ki Allah'tan kömür elde etmenin yolu var. Bakın tarla sekmesi açıldı ve tarla çıktı. Tarla çıktı ama bizim şu sular neredeymiş bakalım. Suya yakın, oldukça yakın bir yerde tarlamızı yapalım. İyi, şu anda buraya bir tarla yapabiliriz. Yapabilir miyiz? Yapamadık. Bakın yeşil alanı yapabilirsin diyor. Burada sağ alt köşede bir bina şeysi var. Üretilenler orada toplanacak demek o. Ee, su girişi neredeydi bunun? Bunu görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Tamam, böyle koyalım. Buraya yapsın. Burada şimdi neyi yetiştireceğimiz falan söyleyeceğiz. Ee, haritada tabii yapılmadı da ama şimdi koşa koşa gelirler. Onun için yirmi üç tane de yapı malzemesi bunu harcıyoruz ama bunları artık bir sonraki bölümde devam edelim. Burada bitirelim.